Arkadaşlar acaba kimi gömdük buraya? Evet değil.
Abi orada biri mi var?
Göstereyim hatta.
Şaka yapıyorsun. <gasps> Feyza kapat yüzünü, güneş onu yakıyor. Seni kim gömdü buraya Feyza?
Zeynep gömdü.
İnanmıyorum arkadaşlar, nereden nereye kadar, nereden nereye kadar gömmüşler Feyza'yı.
Evet.
Feyza sen buradan çıkabiliyor musun?
Hayır, kıpırdayamıyorum.
Şemsiye şapkasını bir al bakayım, yüzünü görelim. Çık çıkmaya çalış bakalım. Bakın kımıldak. Aa çıkamıyor. Çıkamıyor. Aa, çok derin gömmüşler. Ne yapacağız Özkan?
Biraz daha gömeyim bari.
Özkan hemen yardım etmen lazım. Ne yapacağız?
Ah, elleri.
Ah. Elleri, ellerini buldun mu? Yardım edin çıksın, yardım edin çıksın.
Bakın.
Çıkmasın mı? Orada mı kalsın?
Evet, biraz video uzun olsun.
<laughs>
Ah! Hayır. Arkadaşlar. Ah, küçüktü.
Bence Feyza'yı kurtaralım Zeynep. Feyza'yı kurtarma operasyonu yapalım.
Ne zaman arkadaşlar? Şu an kurtarmaya çalışıyorum. Beni hem kuma gömüyor hem de beni kurtarıyor Zeynep.
Ama aa, Özkan suladı. <laughs>
Aa, eli elinde çıktı.
Elleri göründü arkadaşlar.
Aa, burada bir, bir şey var. Aa,
<laughs> Ne var?
Aa, burada da bir şey var.
Ne var?
Aa.
Karnı.
Aa, gıdıklanıyorum. <laughs> Ayakları.
Özkan, Özkan, Özkan ayaklarını buldu.
Hayır yapma, gıdıklanıyorum.
Özkan ayaklarını buldu. Zeynep bak ayaklarını buldu. Zeynep karnını buldu. Ayaklar bulundu.
Aa, ayaklar.
Ayaklar bulundu arkadaşlar.
Aa, bunu da edelim. Hayır, bunu kim gömdü acaba? Acaba ne?
Zavallı kızı toprağa gömmüşler ya. Biz olmasaydık ne olacaktı acaba? Biz onu bulmasaydık.
Yüzüme hep kum girdi. Arkadaşlar bir şey mi geçti oradan? Ben mi yanlış gördüm?
Evet, tren geçti. <laughs>
Arkadaşlar bakın. Ayakları açıldı.
Aferin oğluma. Düzelt, yüzüne güneş gelmesin. Biz onu kurtarmaya çalışıyoruz. Burada kurtarmak için bütün seferber ettik imkanlarımızı.
Aa, arkadaşlar ötediğim adını.
Oo, eli tam çıktı. Oo, diğer eli de tam çıktı. Bakalım güzel bir kız mı çıkacak, çirkin bir kız mı çıkacak, nasıl bir kız çıkacak bunun altından.
Acaba eski arkadaş.
Oo, artık kendi de kalkabiliyor. Kurtardık. Alkışlayın. Operasyonumuz başarıyla sonuçlandı.
Hayır çıksın bir görmedik ki daha.
Kim görmedi?
Bunu gör.
Biz seni görebilir miyiz Feyza arkadaş?
Ayağa kalk bakayım Feyzi arkadaş.
Feyza arkadaş seni kim gömdü buraya biliyor musun?
Zeynep.
Zeynep mi gömdü?
Hayır ben görmedim, ben gömdü.
Biz ama seni gömülü bulduk burada. Hadi bay bay yapın.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Like olmayı, beğenmeyi, zil tuşuna basmayı hiç unutmayın. Bye bye.